Merhabalar, bugün gece rutinimi yapacağım. O yüzden şimdi ben giyinip geliyorum. Bekleyin. Giyindim, nasıl olmuşum? İyi. Şuna pek olmadım. Ben meyvemi yiyeceğim, annem hazırlamış. Size paylaşabilecek miyim bilmiyorum ama şu an pil bitiyor. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar yedim, çok güzeldi. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Şöyle. Hı. Arkadaşlar dişlerimi fırçaladım. Pırıl pırıl. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Şimdi bir film keyfi Yalı Çapkını izleyelim hadi.
Diye ağlıyordum.
Yalı Çapkını.
Nasılmış peki? Fiziksel olarak iyi.
Uuu, izliyorum ben, bay bay.
Ama psikolojik olarak berbat bir durumda.
İzleyeyim geleyim.
Sadece senin ve Selin'in etrafında dönmüyor.
Arkadaşlar o kadar canım sıkılıyor ki keşke yanımda kankam olsa.
Çevrenizdeki insanlara ne kadar zarar verdiğinizin farkında olun.
Ama doğum günüme kaç gün kaldı? Altı gün.
Suna gitti oğlanla evlendi.
Altı.
Pelin senin yüzünden canına kıymaya kalktı.
Oh. Sizleri bekliyorum.
Asuman zaten berbat durumda.
Balıkesir'deyseniz gelebilirsiniz.
Deden odasında seninle konuştuklarından sonra hayatı pamuk ipliğine bağlı.
Hmm. Şu köpüşü çok seviyorum. Bir şeyler mi yapsak ki?
Babanın hali ortada. Annem de senin gibi.
Yarın görüşebilir miyiz?
Ben
Yarın hafta sonu zaten.
galiba herkes için en güzeli, en hayırlısı sizin ayrı olmanız olacak.
Bugün cumadı. Yarın işte. Yarın çekebilir miyim bilmiyorum ama bir ara ne yapalım biliyor musunuz?
Bunu neden düşünmüyorsun? Ferit, Allah aşkına sana ihtiyacımız var.
Sabaha kadar uyanık kalalım.
Yardım et biraz.
<laughs> Çok güzel olur. Ben bayılıyorum.
Pelin'in de seni görmeye ihtiyacı var. Onca olan şeyden sonra bize de Pelin'e de borçlusun.
Ben biraz kes ya da bir şeyler yapacağım.
Ferit.
Arkadaşlar ben durar mıyım? Benim gelip gelme bir şeyler hazırlayacağım. Şimdi daha yeni fırçaladım ama yine yine fırçalayacağım. Hadi. Ay fırçalayacağım yok. Bir şeyler yapacağım. Hadi gelin. Bunu mu yiyeyim? Yiyeyim bunu. Yiyeyim lan. Şunu da pişirin. Önceki videomda görmüşsünüzdür. Koymuşum öyle. Aa, yarın market vlog gelebilir.
<laughs> Arkadaşlar yüz, yüz bin o kadar gelmez de on bin gelirse bu videoya takipçilerimle görüşme şeyi yapacağım. Ya da istediğiniz bir şey yorumlarda kırarız. Şunu yapıştırdım. <clears throat> Ne yesem? Ne yesem, ne yesem, ne yesem? Ben şunu geliyorum bekleyin. Bundan yemek istiyorum canım. Acıyı çok seviyorum. Esile'yi biliyorsunuzdur. Mesaj attı, onun sesi geliyordur zır zır diye. Böyle koydum. Bakıyorum bakıyorum da. O yüzden uyuyacağım. Şimdi odama gideceğim. Odama gidiyorum. Acaba canım çok sıkılıyor. Neyse yiyeyim. Hmm, ay. Şöyle nasıl koysam. Burası benim odam değil de. Ay ne oldu? Arkada gördüğünüz ayıcık annemin. Ben çok güzel bayılıyorum. Şimdi ben bir şeyler izlemek istiyorum. Televizyonda YouTube var ama annem şu an Yalı Çapkını istiyor. Ben ne izlesem bilemedim. Hmm. Bekleyin ben. Uf. Bu şey yaptım. Ne yapsam şimdi? Hmm, şuna girelim. Gidiyorum ben şu an. Tam içindeyim hatta. İşte böyle. Ben biraz film izleyip geliyorum. Bay bay. Film izleyeceğim o kadar pes etmek.